Kalk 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 kalk! 5 dakika içinde bütün mevcut tam teçhizat içtimada. 4 günlük kumanya mühimmat. Hadi!
Mahvettiniz bu dolapları bura bura ya. Böyle. Ben sabah sana mı konuştuydum?
Ne konuşması, ne diyorsun ya?
Sabah dost meclisini dedim ben dedim. Eğer sabah spor yapılmazsa dedim akşam dedim perişanlık.
İyi demişsin, aferin.
Güzel konuştun ha.
Güzel konuşmuşsun.
Sana mı konuştum?
Ya bana konuşmuşsun, ona konuşmuşsun. Ne fark eder sabah sabah? Niye kabus gibi çöktün üstüme ya? Hadi kalk.
Hı. Kalktım kalktım. Böyle be, benim eşyalarımı hazırlasana ya.
Gazanız mübarek olsun Asteğmenim.
Sağ olun komutanım.
Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Hepiniz Allah'a emanet Asteğmen'im.
Siz de başçavuşum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Kalk! Rahat! Hazır ol! Arkadaşlar, şu andan itibaren azami dikkat göstermenizi istiyorum. Dikkatli olun, uyanık olun. Allah yolumuzu açık etsin.
Çeliktepe bölüğü. Raç, bin!
Hop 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 hop. Sen nereye lan?
Komutanım araca.
Hangi aracı oğlum?
Koğuş kalk dendi, içtima dendi komutanım.
Ah be Fatih. Yarın savcı geliyor be oğlum. İfade vereceksin. Hadi git koğuşuna yat hadi.
Ya ben de geleyim komutanım ya.
Başlayacağım lan senin bu esnaf ağzından. Sonra bir tane çakacağım kendine geleceksin ha. Git koğuşuna. Sen bize dua et yeter. Tamam mı?
Emredersin komutanım. Lan komutan dua et dedi. Ben bir Sübhaneke'yi biliyorum. Neyse artık tekrar tekrar onu okuyacağız. Ne yapalım? Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme bihamdik ve tebareke kesmik ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme bihamdik ve tebareke kesmik ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Bismillahirrahmanirrahim.
Hamza! Hamza!
Kim komutanım?
Hamza nerede lan?
Arkada komutanım. Hamza.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım komutanım. 3 sıra arkanızda.
Ben sana demedim mi yanımdan ayrılmayacaksın diye?
Emredersin komutanım.
Düş önüme.
Emredersin komutanım.
Bu mümli değil mi Osman Bey?
Bu böyle ya. Fitili yanmış bomba gibi. Ne zaman patlayacağı hiç belli olmaz.
Efendim ben çok severim, çok muhabbet ederim böyle adamla.
Manyak manyağı çekiyor işte.
Teessüf Osman Bey, teessüf. Şu Esma ile olan mülakemenizi bir anlasak.
Neyimizi?
Konuşmuşsunuz ya.
Ya başlama yine ya. Ben gidiyorum komutanımla muhabbete.
Osman.
Yemek hazır abi.
Bu işte bir var Seyfi. Bu Sado mudur nedir, ne karın ağrısıysa. O herifi hiç gözüm tutmadı hiç.
Olacak ya abi.
Ortada fol yok, yumurta yok. Mihri'den laf taşıyor. Yani enişten bayramda niye öper ki?
Vallahi doğru söylüyorsun abi.
Kaç tane adamımız var?
Abi 6 adam vardır ama ikisi haşettir abi.
Bak sen gene de hazırlıklı ol. He? Her an uçmamız gerekebilir. Kulağını da telsizden ayırma. Hadi.
Tamam abi.
Bu Osman film mi seyretmede komutan?
Acele etme Kerküklü. Birazdan film başlar. Çök, çök. Sessiz olun. Hazır olun arkadaşlar.
Yıldız yıldız bir.
Yıldız bir yıldız.
Görüntü aldık.
Anlaşıldı Yıldız bir. Devam et.
Hamza.
Emret komutanım.
Kendinde misin oğlum?
Evet komutanım.
Güzel. Sakın kendini kaybetme olur mu?
Yıldız bir yıldız. Kaç kişi?
10 kadar.
Yıldız bir. Devamı var mı?
Vadiye gireli çok oldu. İlave kol görülmüyor.
Anlaşıldı Yıldız bir. Yerlerinizi alın, tamam.
Anlaşıldı Yıldız.
Taner, manganı al, vadi girişini kapat.
Emredersiniz komutanım.
Kerküklü. Sağ taraftan. Girebildiğin kadar içeri. Mahmut, Kamil, iki adam alıp Kerküklü'yle.
Hemen uçtuk komutan, hadi gülüm.
Sait, benimle Osman'ın mevzisine. Yıldız iki yıldız. Hazır mısınız?
Yıldız, Yıldız 2. Hazırız.
Yıldız üç yıldız.
Yıldız, Yıldız 3. Hazırız.
Yıldız iki yıldız. Vadi girişi kapalı mı?
Yıldız, Yıldız 2 biz oraya yakınız.
Tüm yıldız bağları. Anlaşıldı. Allah yardımcımız olsun. Osman.
Emrinizi bekliyorum komutanım.
Tüm yıldız bağları. İlk atışla beraber atış serbest.
Yıldız, Yıldız 2. Anlaşıldı.
Yıldız, Yıldız 3. Anlaşıldı.
Hadi beyler.
Osman. İndir şunu.
Emredersiniz komutanım.
Bismillah.
Koruyun, herkes kendisini korusun!
Abi çatışıyorlar, telsiz bağırıyor abi.
Yürü, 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 yürü!
Başçavuşum.
Sıcak temas var komutanım. Allah yardımcıları olsun.
Hesap zamanı.
Mihri!
Ne düşünürsen Necla?
Mihri'yi düşünüyorum.
Onu sonra düşünürsün. Önce buradan çıkmamız lazım ha.
Takviye gelmezse dayanabilirim.
Takviye gelmezse helikopter gelir. Bir an önce buradan çıkmamız gerek.
Telsizi getirin bana.
Yürüyebilen herkes gelecek. Anladınız mı dediğimi? Herkes dedim.
Necla komutan.
Necla, durumunuz nedir?
Fena kısıldık Bakır. Zor durumdayız.
Ne kadar dayanabilirsiniz?
Takviyeye bağlı. Gelip çıkartamazlar ama fazla da dayanamayız. Fena kısıldık.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Bak bir şeyler yap.
Bir şeyler düşüneceğim Necla. Bir şeyler düşüneceğim. Ama işler kızışırsa o yanındaki eksik akıllının kafasına bir kurşun da benden sıkacaksın. Anladın? Şimdi anlamıştır o Mihri'nin adamına güvenmeyi. Anlamıştır.
Bakır bunu sonra konuşuruz. Hemen bir şeyler yap. Hadi.
Tamam Necla. Harekete geçeceğim, merak etme. Hadi gidiyoruz, hadi!
Necla ve Miro'nun ekibi pusu yemiş. Telsiz kaynıyor heval.
Yapma ya. O kadar da söyledim onlara, lanet olsun. Dinlemede kalın.
Anlaşıldı heval.
Gidip şimdi yemek yemeli biraz.
Ne yapıyoruz komutanım?
Bir şey yapmıyoruz Osman. Ramboluk yok. Ateşe devam. Ramboluk yok. Bu defa ramboluk yok. Vakit sıkıntımız yok. Nasılsa çıkacaklar birer birer. Onun için bu defa ramboluk yok.
Emredersiniz komutanım.
Sait! Yukarı mevzi! Görerek ateş et! Görerek! İbrahim hey kafayı çek aşağı!
Güzel. Ramboluk yok. Ramboluk yok. Çok güzel. Tamam. Ah Rambo, Rambo. Hamza! Hamza! Ulan bu sefer yaktım seni. Neredesin ulan?
Emret komutanım.
Neredesin oğlum sen?
<clears throat> Mühimmat almaya gittim komutanım.
İyi. Kal orada, sakın yanımdan ayrılma.
Emredersin komutanım.
Hızlan biraz, hızlan.
Etrafı gözetleyeyim ha var.
Bırak şimdi etrafı gözetlemeyi. Çeliktepe'ye varınca gözetlersin.
Çeliktepe mi?
Evet, Çeliktepe.
Bizi ateşe atıyorsun ne var?
Bizimkileri oradan çıkarmanın başka yolu vardır. Onlar çekilene kadar biz çekilmeyeceğiz. Anladın? Hadi şimdi hızlan.
Diğer kanala geç, diğer kanala.
Bu uzun sürecek.
Çeviren biz olalım da komutanım.
Koş boşalt çabuk!